Nilay'cığım sen sevdin bunu, al biraz daha.
Alayım alayım. İşte öyle. Ev resmen perili köşke döndü. Ya Fatih zaten ruh gibi. Ya annemle babamın arası limoni.
Limoni mi neden?
Yani Nilay'ın teorisi o.
De Nilay'ın teorileri hep gerçek çıkıyor ama ne haber?
Annem geçen gün geldi, gayet iyiydi.
İyi. İyi de üzülüyor işte.
Abla, sen Doğa ile bebeğini sık sık görüyor musun?
Arada çıkıyorum Nilay. Ama kız Loğusa, o yüzden rahatsız etmek de istemiyorum.
Çok tatlı ama ya maşallah.
İnanılmaz bir şey ya.
Çok tatlı maşallah. Tatlıyı yer miyiz hemen? Abim tatlı getirmiş ya, servis yapayım.
Ay olur vallahi.
Dur ben yardım edeyim.
Ay canım olur mu öyle şey, hallederim ben.
Yok yok yok, onun dilimlemesi çok zor oluyor Umut, otur sen.
Tamam.
Tatlıyı kendisi yaptı ya. O yüzden dilimlemesi zor sanıyor. Halbuki alakası yok.
Eline sağlık. Uğraşmış o kadar.
Tabii canım.
Abicim ellerine sağlık.
Nursema, sen iyisin değil mi kızım?
İyiyim abi çok şükür.
Ee, mutlusun yani.
Mutluyum. Sen beni merak etme.
Güzel. Ee, hani oluyor ya böyle e, kadınlar mutsuz oluyor da söyleyemiyorlar kimseye. Sen onlardan olma olur mu?
Olmam abi. Çünkü sen varsın.
Ee, yani elimden ne geliyorsa yaparım. Yapabildiğim kadar tabii.
Biliyorum, çok sağ ol.
Bir eksiğin, ihtiyacın yok değil mi?
Yok yok.
Senin burada bir abin var yani, unutma.
Biliyorum. İyi ki de var benim abim.
Dur, onunla olmaz ha.
Abi, ben ufak ufak çalışmaya başladım biliyor musun?
Ne diyorsun? Benim haberim yok.
Annemle babama söylemedim. Şimdi ortalığı ayağa kaldırırlar. Hat çalışmalarım var ya benim. Üç beş tane satıldı biliyor musun?
Ne diyorsun? Ay maşallah çok güzel.
Yenisi de sipariş aldım.
Çok güzel.
Abicim, kimse bilmiyor.
Yani Nilay'a söylemek istemediğimden değil. Şimdi ağzından falan kaçırır.
Merak etme, kimseye söylemem.
Abi ne güzel yapıyorsun yine.
Ay ne fakirler ya. Ay tuvaletleri bile bozuk. Vah vah. Ya. Allah'ım ya. Ah. Ay oldu galiba. Ay çok fena oldu. Ne yapacağım ben ya?
Nilay hadi.
Geliyorum. Kusura bakmayın. Ablacığım. Her şey için teşekkürler abla. Umut. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Yine bekleriz, her zaman gelin.
Abicim hadi hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayat. Nursema'nın odasını hazırlayalım. Gelin odası gibi olsun. Şu beyaz işli takımlar var ya, onları çıkartırız sakız gibi. Kolalamıştın değil mi sen onları?
Evet abla, daha yeni kolaladım.
Hay ellerin dert görmesin.
Misafir mi var?
Nursema geliyor, Nursema. Burada kalacaklar.
Ne alaka?
Evlerini su basmış.
Tüh, tüh. Vah, nasıl olmuş ki?
Aman çok iyi olmuş. Kızım evine geri dönüyor işte.
Vallahi bu Umut da iyice iç güveysi oldu. Onlar buraya yerleşir, daha da çıkmazlar ha. Buraya yazıyorum.
Vallahi bana olur.
Bir süre sonra da boşanırlar. E kayınpederin yanında nereye kadar yani?
Hasbinallah.